Güzel kaldırma mı?
Ha, alttan kaymasın ha. Şuradan tutarsan kaçmasın. Alttan tut ha. Vallahi çok güzelmiş. Adamlara vermişsen pratik onunla gideceğin yerlere gider. Allah senden de razı olsun.
Aküyü de dedi ki dur.
Vallahi düşünmüşler adamlar. Böyle böyle kim bilir getirmişsin adamlarla.
Bunu mu indir herhalde? Şöyle.
Boy değişti ya.
He boy bey. Xeyredenin xeyri kabul olsun.
Allah razı olsun.
Evet, size de tek Allah razı olsun demek düşer size de.
Sen razı olsun.
Ne demek ya? Sinan, Sinan abinin işi rast gelsin.
He.
Biz yalnızca bize birer götürüp bırakır mısınız? Baştan şeref duyarız dedik. Belki bize de bir hayrinden bir...
Şimdi.
Bu da emniyet kemeri değil mi?
Hakan abi bayağı montaj da bilmemişsin sen ya.
He ya.
Vallahi billahi montaj değil, montaj ettim ben.
Demiş ki he İsmail abi. Ercan yıllardır.
Çarşının içinden gezer böyle ya.
Gezer inşallah.
Çarşıya doğru hep
Birbirlerine gezer bir şey olmaz.
Daha önce de
Geçmişlerinize rahmet etsin. Allah razı olsun. Yani bizi bir şeyde kurtardığınızda en azından ayaklanıp bir kahvenin önüne gidebilirim yani bundan sonra.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Allah rahmet etsin. Şey,
Da biner arkasına ha.
Şurada. Neyse onu sonra.
Onu getir.
Dayı.
Ee.
Aha.
Şimdi ilk önce bu şey gibi biraz zorluk çekersin ama alışırsın.
evet.
Sonra eklersin onu olmaz.
Geri.
Heh, tamam yavaş yavaş yavaş.
Ha.
Dur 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 dur. Heh. Ha, ortaya getirdim mi durur. Az bir şey sola doğru çek. Heh. Tamam dur dur.
Aynı sağ, sağ sola döner onlar.
Heh. Tamam.
Burada dikkat etmek lazım. İşte burası da biraz şey ya.
Şimdi
şu
Veririm he.
yo yo abi bizim abi burada bir de bir gel Mehmet gel.
engel sağ
Bir bir gel. Bir bir gel yanına, ben senin oğlum gel. Abi böyle dur. Sen de böyle dur. Mesela
Birkaç kelime öyle.
Yer sahiplerinde Allah razı olsun Sinan Bey'de, Mehmet Karahanlı'nın oğlunda.
Evet.
Allah geçmişlerine rahmet etsin. Çok çok teşekkür ederim gönderdiği için bu aleti bana.
Abicim.
Dünya benim oldu. En azından evde dışarı çıkabilirim.
Evet.
Bir dostumu, ahbabımı görebilirim.
Evet.
Bunu, bu da yani büyük bir şeref oldu benim için.
Rahatsızlığınız neydi abi?
Rahatsızlığım, şeker hastasıyım. Ayağımı kestiler on ay önce.
Evet.
İşte evde dışarı çıkamıyordum ben.
Evet.
Biri gelip götürürse gidebiliyordum.
Evet.
Ee, aynı zamanda diyaliz hastasıyım. Haftada üç gün diyalize giriyorum.
Evet.
Ee, yani hiçbir çarem yoktu bu bugüne kadar. Almak için imkanım yoktu.
Evet.
Bu imkanı bana yarattı. Allah razı olsun. Dostumu, ahbabımı görürüm en azından.
Evet.
İşte bu benim için büyük bir şey oldu.
Akülü sandalyeniz yokken ne yapıyordunuz abicim?
Burada oturuyordum. Evde oturuyordum.
Evet, oturuyordum. Evet.
Hiçbir imkanım yoktu yani gitmek için.
Diyaliz arabası geliyordu. Burada çocuğum zorla yüklüyordu beni.
Evet.
Diyalize gidiyordum. Orada tekrar beni bindiriyorlardı. Eve geliyordum. Yani çok zorluk çekiyordum.
Bize bir emrin var mı? Ha bak.
Durun, durun.
Şunu biraz sola.
Bak şöyle.
Bak onu böyle çevirince he. Şimdi doğrulttun ki şimdi ilerle.
Mustafa'dan bana Doğan Haber Ajansı'nın mikrofonu tutturdun lan.
Hele, başkan otur.
Ha nereye gel?
Yok yok oturma yok. He, gel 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 gel.
Hemen gitmen olmaz.
Yavaş yavaş yavaş. Az sol yap.
Ha,
Öyle de öyle, ya öyle ya öyle dön. He he. He, şimdi topla gel. Şimdi düz gel. Düzeldir o kendi kendine. He. İşi gücü rast gelsin. Burada derler bini bir olsun, biri bin olsun. Ee, Allah kendini muvaffak etsin inşallah. Mustafa abinin böyle bir sorunu varmış. Kendisini iletmişler. Kendisi de bu hayra vesile olmak istediler. Bize de söyledi. Bize eksik olmasın, biz de bu hayra vesile ettiler. Ne diyelim, Mustafa Bey'in çok büyük bir eksiğini tamamladılar.
Evet.
Allah işini gücünü rast getirsin. Mustafa abi de sözlerinden bahsetti. Mustafa eli ayağı olmadan evde oturuyordu. Şimdi bir eli bir ayağı var inşallah. Vesile olanlardan Allah razı olsun.
İnşallah.
Sinan abiye de saygı ve hürmetlerimi ediyorum. Çok teşekkür ediyorum kendisine Mustafa abinin adına.
ha, kornası bile var bak öyle.
La olmaz o. İşte anarya geliyor ya.
Ha nereye kornası var?
Ver. Bize bir emrin var mı? Ha bak.
Durun, durun.
Şunu biraz sola.
Bak şöyle.
Bak onu böyle çevirince he. Şimdi doğrulttun ki şimdi ilerle.
Mustafa'dan bana Doğan Haber Ajansı'nın mikrofonu tutturdun lan.
Sağ olun, Allah razı olsun. Yükünden kurtulduk. Kendi dolanır. Razı olsun, birini bin etsin.
Bir şey olmaz, araba ağır.
Araba gitmez değil mi?
Kımıldamaz, hiç kımıldamaz.
Yok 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 gitmez.
Gitmez gitmez. Araba gitmez. Sen rahat ol ha.
Gitmez. Seni ha.
He. Bak büyüme hiç.
Tekerlekli sandalye amcamın oğlu getirdi. Allah razı olsun ondan da.
Onun da işi rast gelsin.
Bakalım. O kötü.